Bitkimi nereye koyacağım? Bu çok önemli ve aslında ilk ele alınması gereken konu. Çünkü bitkinin yeri ne kadar ışık aldığını belirliyor ve ışık bitkiler için kesinlikle bir pazarlık unsuru değil. Bunun için evinizi tanımak ve evinizdeki ışık profilini iyi anlamak çok önemli. Ben bunu anlamak için, biraz daha iyi anlatmak için bu ışık ölçeri getirdim. Güney ve batı cepheleri en yüksek veya direkt ışığın olduğu yerleri tanımlıyor. Kuzey ve doğu cepheleri ise orta veya düşük ışık profiline sahip olan yerleri tanımlıyor. 3 tane ışık profili var. Direkt ışık. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Direkt güneş ışığın altında böyle güneşle yıkanan bir bitki veya işte güney cephesinde, batı cephesinde direkt güneş alan bir konum olarak düşünebilirsiniz. Yüksek filtrelenmiş ışık dediğimizde ise şundan bahsediyoruz. Belki bu cephelerin biraz gerisinde, pencereden uzakta veya kuzey cephesinde pencerenin önünde yüksek böyle güzel filtrelenmiş bir ışığı hayal edebilirsiniz. Düşük ışık profili ise genelde işte banyolarımız veya yatak odalarımızın konumlandırıldığı biraz daha karanlık veya pencerelerden iyice uzakta olan yerleri hayal edebilirsiniz. Bundan sonra yeni bir bitki alırken buna dikkat edebilir veya evinizdeki mevcut bitkileri tekrar bu bilgilere göre konumlandırabilirsiniz. Işık ölçerin değerleri ve hangi ışık profili için hangi bitki uygun açıklamalarda okuyabilirsiniz.